Ayşe Sibel Tüzün yirmi dokuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İstanbul'da doğdu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesinde T R T İstanbul Radyosu Çocuk Korosu'nda ilk müzik eğitimine başladı. Ortaokul yıllarında yine radyonun gençlik korosunda çok sesli müziğe ilk adımını attı. Usta hocalardan dersler aldı. Beşiktaş Atatürk Lisesi'nde okuduğu yıllarda pop ve rock müzikle ilgilendi. bin dokuz yüz seksen altıda Milliyet Liseler Arası Müzik Yarışması'nda okuluna üçüncülük kazandırdı. Aynı yarışmada besteci, aranjör Melih Kibar'la tanışarak reklam filmleri seslendirmeye başladı. Ajda Pekkan, Nükhet Duru, Erol Evgin gibi birçok sanatçıyla albümlerinde ve sahne çalışmalarında birlikteydi. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarı Opera ve Konser Şarkıcılığı bölümüne birincilikle alındı. Klas Yaşam'a verdiği röportajda müzik yolculuğunu şöyle anlatmıştı. Her şey T R T İstanbul Çocuk Korosu'na katılmamla başladı. Kendimi bildim bileli hep şarkı söyledim. Beni çok mutlu ediyordu şarkıları ezberlemek, seslendirmek. Ailem bu durumu fark edip beni çocuk korosuna sınavlara yazdırdı. Böylece yolculuk başladı. Milliyet Liseler Arası Müzik Yarışması'nda okulun Beşiktaş Atatürk Lisesi'ni temsil ederken tanıştım Melih Kibar'la. Jürideydi. Yarışma sonunda üçüncülük ödülümü aldıktan sonra yanına yaklaştım. Merhaba, sizinle çalışmak istiyorum dedim. Hemen numarasını verdi. Ailemle beraber bizi davet etti stüdyosuna. on altı yaşındaydım ve Melih Kibar gibi bir müzik insanının kanatları altında olmak inanılmazdı. Zeynep Talu ile beraber yazdıkları şarkıların ilk seslendirmelerini yapmak, stüdyoda geçirdiğim saatler, öğrendiklerim unutulmaz. Evet, kesinlikle bir dönüm noktasıydı. bin dokuz yüz doksan bir yılında profesyonel müzik yaşamına adım attı. T R T Altın Anten, Kuşadası Altın Güvercin ve daha pek çok müzik yarışmasına katıldı. Çeşitli ödüllere layık görüldü. altı Aralık bin dokuz yüz doksan ikide Raks Müzik Yapım'la anlaştı. bin dokuz yüz doksan üçte ilk albümü Ah Biz Kızları piyasaya sürdü. Albümde Şehrazat, İskender Paydaş, Ümit Kuzer, Ozan Doğulu, Kenan Doğulu gibi isimlerin yanı sıra Sibel Tüzün'ün eserleri de vardı. Yaklaşık iki yıl kadar yurt içi ve yurt dışında pek çok konser verdi. bin dokuz yüz doksan dört yılında Londra'da bir süre şan derslerine devam etti. Türkiye'ye dönüp Raks Müzik'le ikinci albüm çalışmalarına başladı. Nefes Kesen Aşklar isimli albüm piyasaya çıktı. Kısa sürede yakalanan satış grafiğiyle beraber Kaçın Kurası, Gözümün Bebeği, Anca Beraber gibi hitler çıktı. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Avrupa konserlerinden sonra Arena Müziği kurdu. Kendi şirketini kurmasıyla ilgili Mavi Şehir dergisinden genç gazeteci İsmail Gökgez'e şunları söylemişti. Arena'nın kurulumu doksan yedi sanıyorum. Raks Müzik'le sözleşmem vardı. İlk iki albümümü Raks'la yaptım. Sonra Raks'ın içinde bir takım bölünmeler yaşandı. Daha doğrusu Raks farklı firmalara ayrıldı. Ben de sözleşmelerdeki şu durumu sevmiyorum. Alınabilir, satılabilir, devredilebilir. Bir eşya gibisiniz sözleşmelerde. Bu durum pek hoşuma gitmedi ve kendi prodüksiyonlarımı kendim yapmak istedim. Bu yüzden Arena'yı kurdum.
bin dokuz yüz doksan sekiz Haziran ayı içinde piyasaya çıkan Hayat Buysa Ben Yokum albümünde sekiz parçanın sözlerini Tüzün yazdı. Prodüktörlüğünü de üstlenen Tüzün, o güne kadarki tarzının çok dışında bir çalışmayla bir hard rock albümü yapmıştı. iki bin bir Mart ayı içinde Bay Müzik'le anlaştı. Yine Yalnızım albümünü çıkardı. iki bin iki yılında yapımcı olarak yine Arina Müzik'le çalışmaya karar verdi. Yine Yalnızım'la pop rock yaparak pop günlerine dönebileceğini göstermişti. iki bin üç Mayıs'ında çıkardığı Kırmızı albümüyle bunu gerçekleştirdi. iki bin dört'ün yaz aylarında farklı bir projeyle çıktı karşımıza. Türkiye'de ilk defa remixlerin, Yunanca versiyonların, video kliplerin, klip arkası görüntülerin ve sanatçıyla yapılmış bir röportajın yer aldığı bir C D ve bir V C D'den oluşan Akdeniz müziği tarzındaki Kıpkırmızı albümü Arina Müzik tarafından piyasaya sunuldu. Özel yaşamından bahsedecek olursak Sibel Tüzün bin dokuz yüz doksan yedi senesinde Levent Candaş'la evlendi. Ancak iki bin bir yılında boşandılar. İkinci evliliğini Engin Güven'le yaptı. Bu evlilikten Elaya Güven adında bir kızı oldu. Hürriyet Kelebek'ten Dilek Dallıağ verdiği röportajda kızı Elaya Amber'in doğumuyla yaşamında yepyeni bir sayfa açıldığını söylemiş. Doğumun harika bir deneyim olduğunu eklemişti. Normal doğum yaptım ve doğum harika bir deneyimdi. Doğumhanede eşim Engin de yanımdaydı. Kızımızı kucağımıza aldığımızda ikimiz de ağlıyorduk diyen Tüzün, hamilelik süreciyle ilgili ise sorunsuz bir hamilelik yaşadım aslında. Bulantı ve aşerme sorunum olmadı. Sadece ilk üç ay kokulara karşı son derece hassastım. Hatta çok sevdiğim halde kokudan pek yemek pişiremedim. Balık yiyemedim. Hamileliğimin ikinci üç aylık bölümünün sonlarında başlayan kramplar magnezyum hapları kullanmamı gerektirdi ifadelerini kullanmıştı. Ayrıca kızının ismiyle ilgili de Elaya Anadolu'da ilk zeytin yetiştirilen kent olarak bugünkü Zeytin Dağı'nın iki bin yıl önceki adı ve İngilizce'de zeytin anlamına gelen olive kelimesinin kökü. Zeytin ağacı demek. Amber ise güzel koku, cennetin kokusu ve kehribar anlamında. İsimleri ben buldum. Kızımız zeytin ağacı gibi parlak, uzun ömürlü, şifalı, huzurlu, bereketli, sağlıklı olsun istedik demişti. Kızı Elaya'nın doğumu için albüm çalışmalarına bir süre ara veren Tüzün, iki bin beş Ekim ayında yine bir ilke imza attı. İlk tekli çalışması Seviyorum Seveceğim Türkiye'de ilk kez internet üzerinden M P üç formatında satışa çıktı. Albüm satış rakamlarıyla dikkat çekmişti. Sanatçı T R T tarafından Atina'da düzenlenen iki bin altı Eurovision Şarkı Yarışması'nda Türkiye adına yarışmak için seçildi. elli birinci Eurovision Şarkı Yarışması'nda Türkiye'yi Atina'da temsil etti. Söz ve müziği kendisine ait olan Süperstar adlı şarkıyla dikkat çekti. Yarışmanın on birincisi oldu. Eurovision'un ardından İsveç, Litvanya, Finlandiya ve Yunanistan'da konserler verdi. Ayrıca İngiltere, İspanya, Yunanistan ve Güney Kıbrıs'tan albüm teklifleri aldı. iki bin sekiz yılında M T V'ye verdiği röportajda Eurovision macerası ile ilgili şunları söylemişti.
Eurovision askerlik gibi bir görevdir. Türk pop müzik sanatçısı için zorunludur. Kariyeri adına yapmayanlar var ama çok güzel bir deneyim. Katıldığım için değil, sonuç açısından üzgünüm. Keşke bütün kavgalara rağmen şarkıyı İngilizce söyleseydim. Sonuç çok farklı olacaktı. Eurovision'a giden herkes zedeleniyor ama biz gitmeyeceksek kimler gitsin? Zaten sahnede detone olmadan şarkısını söyleyecek taş çatlasın on kişiyiz. Biz gitmezsek kim gidecek? Pişman değilim. Eurovision müzisyenin kendini göstermesi için çok iyi bir platform. Eurovision seni seven ve destekleyen insanlara bir teşekkürdür. Evet, risk alıyorsun ama bu insanlar eğer Tarkan'ı görmek istiyorlarsa bence Tarkan gitsin. iki bin yedi Mayıs ayında ilk sinema filmi Çılgın Dershane Kamp'ta da rol aldı. iki bin sekiz Ocak ayında vizyona giren film büyük başarı elde etti. iki bin sekiz yılında Aç Telefonu ve Yaz Aşkı adlı şarkıları dijital platform üzerinden dinleyicileriyle paylaştı. Yıl iki bin on olduğunda Saten albümünü piyasaya çıkardı. iki bin on iki yılında Show T V'de yayınlanan Survivor Ünlüler Gönüllüler'de yarıştı. iki bin on dört yılından iki bin on dokuz yılına kadar aralıklarla tekliler yayınlamaya devam etti. iki bin on beş iki bin on yedi yılları arasında Kraliyet Sanat Akademisi'nde müzikal tiyatro eğitimi aldı. iki bin on yedide Zülfü Livaneli'nin aynı adlı romanından uyarlanan Mutluluk müzikalinde rol aldı. Klas Yaşam'a verdiği röportajda Broadway müzikali deneyimiyle ilgili şunları söylemişti. Tiyatro sahnesinde olmak bambaşka bir duygu. Üç farklı projede izleyicilerle buluştum bugüne kadar. İlki Seni Seviyorum Mükemmelsin, Şimdi Değiş. Diğeri bir Garaj İstanbul projesi olan İstanbul ve sonuncusu Türkiye-İngiltere ortak yapımı Zülfü Livaneli uyarlaması Mutluluk. Bir an önce açılsa sahneler ve yeniden kavuşsam tiyatro sahnelerine diye dört gözle bekliyorum. Sibel Tüzün iki bin on üç yılında bir kez daha annelik sevinci yaşadı. Çınar adında bir oğlu oldu. Ender Balcı ile birlikte çalışıyorlardı. Sonrasında iş arkadaşlığına duygusallık eklendi. Hürriyet Kelebeğe verdiği röportajda şöyle anlatmıştı olanları. Sevgili olduk, birlikte yaşamaya karar verdik, sonra bir ara evlenelim dedik. Ne zaman düğün yapalım falan düşünürken Çınar gelmeye karar vermiş meğer. Çınar olunca dedim ki düğün dernek yapacaksak ben eğlenemeyeceğim. Ertelemeye karar verdik. Ertele ertele çocuk neredeyse üç yaşına geldi. Çok hızlı bir nikah prosedürüyle evlendik. Oğlan da neredeyse nikah şahidi gibi oldu. Planlı değildi. Kendisi gelmeye karar verdi. Ancak bu evlilik altı ay sonra sürpriz bir şekilde boşanmayla sonuçlandı. Ağustos iki bin yirmide Londra'ya yerleşti. Daha doğrusu hayatının bir bölümünü oraya taşıdı. Bunun sebeplerinden biri de çocuklarının eğitimi ve kendisiyle ilgili hedefleriydi. Klas Yaşam'dan Mustafa Genç'e verdiği röportajda çocuklarıyla ilgili konuşan Sibel Tüzün, müziğe ilgileri olup olmadığı sorusunu şöyle yanıtlamıştı. İki evladım da müzik ve sahne sanatları konusunda çok yetenekliler. Kızım eğitim hayatında da yolunu bu konularda seçti. Oğlum henüz kararsız. Astronot veya köpek gezdiricisi gibi meslekleri daha yakın buluyor kendisine. Tabii şu an favori mesleği YouTuber olmak.
Sibel Tüzün çocuklarından hiç vakit çalmadı. Hiçbir dönemlerini kaçırmak istemiyordu. Gündüzlerini tamamen çocuklarına ayırıyor, onları uyutup gece stüdyoya gidiyordu. Sahneleri olduğu zamanlarda da annesi Sevim Hanım yardımına koşuyordu. Hürriyet'e verdiği röportajda "Sevim Hanım sağ olsun, acil destek hattı olarak imdadıma yetişiyor. Ben dokuz altı çalışan annelere göre daha şanslıyım. Çünkü benim işlerim genelde çocukların uyuduğu saatlerde oluyor. Mesela her perşembe sahnem var. Çocuklar hazırlandığımı görüyorlar ama onlar uyuduktan sonra gidip sahneye çıkıp geliyorum. Esas zorluk bana. Çünkü eve döndükten sonra kaçta yatarsam yatayım sabah altıda onlarla birlikte uyanmak zorundayım. Yurt dışı ya da İstanbul dışı işler olduğu zaman da annem destek oluyor demişti. iki bin on dokuzda Sibel Tüzün, Onur Akay Medya Köşe Yazarı İsmail Gökgez'le özel bir söyleşi gerçekleştirmişti. Çok samimi açıklamalarda bulunan Tüzün, "Belki magazinin olduğu yerlerde göremiyorsunuz ama ben hayatımı dışarıda sürdürüyorum. Çocuklarımla birlikte metroya da otobüse de biniyorum. Sokaktayım, pazara da gidiyorum. Hayatın içerisinde iki çocuk sahibi bir kadın neler yapıyorsa aynı şekilde yaşıyorum. Çocuklarımı A V M'lere götürmüyorum. Belgrad Ormanı'na ya da sahile gelirseniz bizi görürsünüz mesela. Denize, doğaya temas edebileceğimiz yerlerde olmayı tercih ediyoruz ifadelerini kullandı. S M A'lı çocuklar için yayınlar yapan Sibel Tüzün, toplumsal konulara, özellikle de çocuklara karşı çok duyarlı. Bu arada şan dersleri de vermeye başlamıştı. iki bin yirmide sağlığıyla gündeme geldi. Konuşamaması sevenlerini endişelendirmişti. Mavi Şehir dergisine verdiği röportajda bu durumu şöyle açıklamıştı. Genel olarak iyiyim. Alerjik bir durumum var. Ben alerjik bünyeli bir kadınım. Toz, polen, küf, zaman zaman da çimen gibi böyle acayip alerjilerim var. Özellikle bahar aylarında zaten ben her sene sarsılırım. Tam şarkının çıktığı döneme denk gelince biz de P R için sürekli röportaj yapıyoruz. Sürekli konuşunca yorgunluk da üzerine eklendi, sese yansıdı. Konuşmak şarkı söylemekten daha çok yoruyor beni. Konuşurken daha çok yoruluyorum. Dolayısıyla sesim gitti. Arkasından hemen bir canlı yayın vardı. Hızlı iyileşmem için doktor dedi ki canlı yayına kadar konuşmayacaksın. El hareketleriyle, mimiklerle anlaştık. Şimdi sesle ilgili problemim geçti ama alerjim devam ediyor. Tüm bunların yanı sıra Sibel Tüzün az evvel de söylediğim gibi bir dönem Survivor'da yarışmıştı. Hürriyet'e verdiği röportajda Survivor'a katıldığına pişman oldun mu sorusunu şöyle yanıtlamıştı. Olmadım. Bunların hepsi hayatında bir kere yaşayabileceğin deneyimler. Bir daha gider misin dersen hayır ama çok değişik bir deneyimdi. O kadar insansız, teknolojisiz, elektriksiz, hiçbir şeysiz ki. İşin özü zaten seni orada bunlardan yoksun bırakmak. Sadece yemekle alakalı değil. Arkadaşın yok. Her sabah çocuğunu görüyorsan Çocuğun yok. Her gün annenle konuşuyorsan annen yok. Aradaki mesafe çok uzak. Kaygıların şekil değiştiriyor. Tamamen kendinle baş başa kalıyorsun orada. Değişik bir deneyimdi. Gitmek istesen gidip görüp yaşayamayacağın bir fırsat. Böyle değişik fırsatlar gelirse karşıma onları da deneyimlerim tabii. Mesela bir kere uçak gemisine davet edilmiştim. Ona da gittim. Asker falan değilsen hayatında kaç kere bir uçak gemisine inip kalkabilirsin ki? Seyir halindeki uçak gemisine iniyorsun. Seni halatların ucundaki çengeller tutuyor. Kalkışta uçağı fırlatan buharlı bir sistem var. Kaçırmıyorum böyle şeyleri. Sibel Tüzün müzik çalışmalarına şarkı yazarı, yorumcu ve yapımcı olarak devam ediyor. Biz de kendisine hayatının geri kalanında evlatlarıyla birlikte sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.